Evet sevgili dostlar. Ercan ile Lezzet Kuşağı ve Gezi Kuşağı Göçmenoğlu T V YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yine bugün bir programda beraberiz. Eski ama e, hiçbir zaman için değerini yitirmeyecek, e, eskimeyen bir sanatkar abime gideceğim bugün. E, ben hastasıyım, o da ustası bu işin arkadaşlar. Yeni nesil çoğu arkadaşlar bu işi bilmiyorlar. Şu kahvemi yudumlarken sabahleyin bilmiyorlar. Ama e, yapılan yemekler öyle lezzetli oluyor, öyle kaliteli oluyor ki e, o ustayı bugün çekeceğim. Göçmenoğlu'nun bakalım yolu nereye düşecek. E, lezzet kuşağımız başlıyor. Göçmenoğlu T V. Evet sevgili dostlar, yolculuğumuz başladı. Bakalım Göçmenoğlu'nun yolu dedim ya nereye gidecek? Ya biraz şimdi yol müsait. Ee, biraz da biz sohbet edelim dedim azıcık. Ya arkadaşlar her tarafta şimdi yangınlar başladı. Ya nasıl oluyor bu iş? Yani canlıya saygı, yeşile saygı, ağaca saygı. Hiçbir zaman bir şey kalmadı mı ya bizlerin içinde acaba ya? Nasıl olacak böyle bir arkadaşım? Yani her tarafta yangınlar var. Ya sizler de yanacaksınız yakanlar. Hiç bunu e, düşünmüyor musunuz ya? Arkadaşlar. Hiçbir Balkan ülkesinde gördünüz mü ya siz yangın? Rusya'da. Hiçbir yerde gördünüz mü yangın? Bulgaristan'da, Romanya'da, Belarus'ta. Hiç gördünüz mü Bosna'da, oralarda, Hırvatistan'da hiç yok. Neresi yanıyor? Yunanistan yanıyor, İtalya yanıyor, Amerika yanıyor, Türkiye yanıyor. Ee, sıcak ülkeler yanıyor hep. Gelişmekte olan, ne bileyim işte inşaat yapılacak şu ya şu yeşili korumak gibi bir şey var mı ya? Karıncalar, kuşlar, her şeyi öldürüyorsunuz. Kaplumbağaları arkadaşlar, yani bunun hesabını veremezsiniz. Tabii söylediklerimizi kim duyar, kim anlar da anlayan anlayacak, anlamayan da anlamayacak arkadaşlar. Yeşili korumak gerekiyor. İlkokuldan anneleri babaları öğretiyor çocuklara. Ee, Balkan ülkelerinde, Rusya'da. Ya hiçbir zaman için kereste bitmiyor adamlarda. Dünyaya kereste satıyorlar, hala daha kereste var.
Hani bu olacak şey değil. Şu güzelliklere bakın ya arkadaşlar. Yani böyle bir şey var mı ya? Siz bunları yok ediyorsunuz. Yani kendi geleceğinizi, çoluk çocuğunuzun geleceğini yok ediyorsunuz arkadaşlar. Bunun ötesi var mı ya? Yapmayın, yakmayın. Sizler de yanacaksınız arkadaşlar. Lezzet kuşağımız devam ediyor. Evet. Göçmenoğlu'nun yolu Mehmet abiye gelmek üzere. Ve şu yeşillikleri sizlere bir göstereyim dedim arkadaşlar. Bakar mısınız şu güzelliklere ya? Dedim ya, şu güllerin hastasıyım ben. Şu yeşilliklerin hastasıyım. Şu ormanları yakıyorlar. İnanılacak gibi değil arkadaşlar ya. Hayat yeşilde, mavide arkadaşlar. Lezzet kuşağımız devam ediyor. Evet değerli dostlar. Ali Ağa. Muazzam bir yeşillik yapmışlar buraya. Çok güzel. Dostlar. Evet sevgili dostlar. Şu bakırların çok çok kıymetini bilmek lazım. Tarihi eser olmuşlar bunlar arkadaşlar. O kadar pahalanmışlar ki. Bugün dedim ya, Mehmet Usta'ya gittim. Pek de içime sinmedi. Gördüm orada yaptığı işler, dükkanda hiç çekmeden geldim. Ee, bir karnıyarık tenceresini sekiz yüz lira istedi. Kaya şeyini çıkarmak için. Ee, bakırını çıkarmak için. Arkadaşlar kalaycı yani kalayını çıkarmak için sekiz yüz T L istedi ve dükkanı pek hoşuma gitmediği için temizliği içime sinmedi. Yaptırıp da ben onun içinde bir şey yapamam, yiyemem diye. Allah varsa arkadaşlar yani böyle bir evinizde bir şeyler kıymetini bilin. Şöyle küpler, bakırlar, bunlar hepsi dediğim gibi altın olmuşlar vallahi arkadaşlar. Maalesef o kadar pahalanmışlar ki o kadar olur ya.
Bakın ben bunları şunu şeyden almıştım, Van'dan almıştım. Küp. Yani bunların hep dediğim ya, kirinin kıymetini bilmek lazım arkadaşlar. Lezzet kuşağımız devam ediyor. Göçmenoğlu T V. Dedim ya, hakikaten güzel bir park yapmışlar arkadaşlar. Tam sahilde, denizin kenarında. Bakın şöyle. Yeşillikler içinde. Ala'yı seviyoruz. Evet, doğru. Böyle güzel şeyler yapıldıktan sonra şapka çıkarmak gerekiyor. Eyvallah. Evet, bir gezinti yaptık Ala'da. Mehmet abimizi ziyaret ettik ama e, inanın ki dükkanı o kadar çekilmeye değecek bir yer değil. E, fiyatı da yüksek söyledi dedim ya, sekiz yüz T L istedi. Hiç içime sinmedi. İnsan biraz derler toplar içeride o kadar dağınık ki bir görsen çaydanlıklar, tencere kapakları, ne ararsan var. Neyse, sahile geldim. Banka oturdum buraya. Ee, güzel de bir kahvaltımı yaptım. Evden getirmiştim kahvaltımı. Bir hava almış olduk. Bir program oldu. Lezzet kuşağımız devam ediyor. Evet değerli dostlar. Ala'ya geldik. Mehmet abiye, kalaycı. Tabii görmeden fiyat veremem demişti bana. Ben de o bakırlarımı kullanmak istiyordum. Kızartma yaparken, et yaparken, e, pilav, bulgur pilavı yaparken kullanmak istedim artık onları. E, kırmızı, sarı bakırlarını çıkartıp kalay yaptırmak istedim. sekiz yüz T L fiyat verdi arkadaşlar. Bir karnıyarık tenceresinin bakırını çıkartmaya, kalaylamaya sekiz yüz T L istedi. Haklıdır. Ee, ben el emeğine her zaman saygım var. Buraya kadar gelmiş oldum. Hem de bir gezinti oldu bana. Ağzınızın tadı bozulmasın. Sağlığınıza çok dikkat edin. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Göçmenoğlu T V. Ciao ciao.